Şimdi bu benim e, normalde beşinci sınıf öğrencilerine anlattığım konu. Kronik görme kaybı tıp fakültesi Medipol'de. Onun içinde dört beş hastalık var. Buradan ben size e, bugünkü konumuz olan kataraktan bahsedeceğim. Katarak e, nasıl e, söyleriz ne olduğunu? Göz içi merceğinin normalde şeffaf ve saydam olan göz içi merceğinin saydamlığını yitirip artık opak hale geçmesi. Yani hasta e, ne gibi oluyor? E, şurada bakarsak hep birlikte normal e, göz içi merceği hepimizin gözünde bu mercek var. Hanımlar ve beyefendiler, bu mercek hepimizin gözünde var. Bu mercek normalde şeffaf ve renksiz, saydam. Aynı cam gibi yani, tamam mı? Cam gibi ama cam gibi olan bir doku, şeffaf. Tüm ışınları gözün içerisine geçiriyor. Şurada bir tane daha resim vardı. Biraz daha güzel. Onu gösterelim. Heh. Gördüğümüz gibi gözümüzün merceği. Dışarıdan gelen ışık ışınlarını aynı böyle çocukken e, sizler daha iyi bilirsiniz. Böyle mercekler vardı. Merceği tutarız böyle kağıdı falan yakardık ya. Bilirsiniz onu. Gözdeki mercek de aynı şekilde, tamam mı? Bunun da ortalama kırma gücü yirmi dioptri gücünde. Yani yirmi dioptri nedir? yirmi numara gözlük camı gücünde. Tamam mı? İnce kenarlı yirmi numara e, gözlük camı gücünde. Aynı kağıdı yaktığımız lens, mercekler gibi böyle tuttuğumuz zaman güneşi aşağı ışıkları bir noktaya toplayıp kağıdı, otu, tahtayı yaktığımız, tutuşturduğumuz ben çocukken o mercekleri bilirsiniz. Onun gibi bir sistem gözümüzde var e, hanımlar, beyler. E, gelen ışınlar normal lenste girerken ve toplanıyor. Görme merkezi, makula dediğimiz retinadaki görme merkezinde ışıklar toplanıyor. Bu sistem çalışıyor normalde. Katarak dediğimiz göz içi merceğinin su gibi saydamlığını yıllar içinde kaybetmesi sonucu, bakın burada normalde şeffaf ışıklar çok güzel geçerken görüntüsü de burada biraz daha güzel görünüyor. Bakın normal lens kenardan dokusunu da kesmişler. Şeffaf su gibi ışıkları geçiren lens. Burada ise yaşlanmış altmış altmış beş yaşından sonra yetmiş yaşından sonra sararmış, artık buradan geçen ışınlar hem dağılıyor, saçılıyor. Bakın normalde toplaması gereken mercek hem ışınların saçılmasına sebep oluyor. Aynı zamanda ışınların da bir kısmı geçemiyor. Hasta ne oluyor? Sisli, dumanlı görüyorum şikayetiyle doktora geliyor. Şöyle bir baştan özetlersem tekrardan.
Katarak dünyada en yaygın göz hastalıklarından bir tanesi. Körlüğün en sık sebeplerinden bir tanesi. yetmiş yaşından sonra çok yaygın karşılaşıyor, karşılaşılıyor. seksen yaşından sonra hemen herkeste katarak vardır. yetmiş yaşından sonraki insanların da yüzde altmış yetmişinde katarak vardır. Ve katarağı zamanında ameliyat ettiğimiz zaman ameliyat daha başarılı, daha kolay, daha az riskli oluyor. Şimdi her cerrahi işlemde bir risk vardır. yüzde yüz hiçbir yer, hiçbir hastane, hiçbir doktor yüzde yüz garanti vermiyor. Biz de vermiyoruz kimseye yüzde yüz garanti. Ama biz çok şükür dokuz yıldır hastanemizde daha sorunlu hasta görmedik yani katarak konusunda. Diğer hastalıklarda da pek görmedik. Şimdi katarak ameliyatında e, gördüğümüz göz merceğini demin yanda kesitlerde gördük. Fako dediğimiz cihazla gözün içerisine girip parçalayarak, bölerek aspire ediyoruz. Yani emiyoruz onu, içerisinden temizliyoruz. Temizledikten sonra ne oluyor? Gözümüzün lensi gidiyor. Yani gözde ışıkları toplayan mekanizma kayboluyor. Tamam, öyle bırakalım mı? Hayır, bırakamayız. Yerine kaybımızı doldurmamız lazım. Yerine yapay göz içi lensi takmamız lazım. Aynı şekilde bakın deminki lensin yerine şu şekilde göz içi lensi göze yerleştiriliyor. Yani normalde ortalama insanın göz merceği, göz lensi yirmi dioptri, yirmi numara gözlük camı. İnce kenarlı yirmi numara gözlük camı gibi düşünelim. Normalde mesela benim gözlüğümün numarası sıfır yetmiş beş. Daha kalını ama işte hastaya göre ölçü alıyoruz tabii. Herkese standart aynı numarayı takmıyoruz. Ameliyattan önce hastanın ultrasonik e, bir mekanizma, bir cihaz yardımıyla gözün uzunluğunu ölçüyoruz. Şu mesafeyi ölçüyoruz. Gözün korneasındaki kırıcılığı ölçüyoruz. Ve formüle girdiğimiz zaman diyoruz ki mesela bu hastanın kornea kırıcılığı kırk iki yatayı, kırk üç dikeyi. Gözün ön arka uzunluğu da yirmi üç nokta iki milimetre atıyorum. Bu şekilde formüle girdiğimiz zaman makine bize bir değer veriyor. Kaç numara diyor. Mesela diyor ki şu lens diyor yirmi iki numara takarsan diyor bu kişi diyor uzağı çok güzel görür diyor, tamam mı? Bunu ameliyattan önce hesaplıyoruz. Ona göre hastanın biraz önce gördüğüm gibi katarağını almış. Burada ameliyatın sonu gözüküyor. Gözü içine merceği yerleştirmişiz. Bu hala katlı vaziyette. Bu mercek açılıyor. Şu şekilde görmemizi sağlıyor. Şimdi katarağı zamanında ameliyat olmasından biraz bahsedeyim. Çok ileri safhada olduğu zaman e, bu fako cihazı lensi parçalarken normal şartlarda mesela on miliwattlık bir güç yetiyorsa, eğer katarak çok ileri, hasta ilgisiz, ben ameliyattan korkuyorum, ben ameliyat olmam diye e, yaşlı hastalarımız da var. Bazı biraz inatçı. <laughs> O gibi hastalarda katarağın sertliği arttığı zaman Ee, biz hekim olarak lazer cihazını normalde on miliwattlık lazer gücü yeterli olacaksa lazerin pedalı var ameliyat sırasında. Pedala daha çok basıyoruz. Gücünü yirmiye otuza çıkarıyoruz, tamam mı? Peki gücünü yirmiye otuza çıkardığımız zaman tamam emiyoruz. Katarağını temizliyoruz ama bunun dezavantajı var. Çok ileri katarakta. Niye? Gözün içine ısı veriyor. Gözün içine ısı verdiği zaman gözümüzün şu kornea tabakasını yakmayla sonuçlanabilir. Hepiniz görmüşsünüzdür. Katarak ameliyatı oldum. Çok uğraştılar. Bir kere oldum, ikinciyi de oldum. En son gözüm böyle beyazlaştı. Değil mi? Onların büyük çoğunluğunda e, geç kalınmış ameliyatlardan sorumlu oluyor. Yani birazcık e, kişiyle alakalı. Tabii cihaz vesaire de önemli ama özellikle kişinin zamanında katarağı alıp güzelce yetmiş yetmiş beş yaşından önce, yani seksen yaşına gelmeden katarağını <coughs> affedersiniz, yetmiş yetmiş beş yaşında, yani yaşı seksene seksen beşe dayanmadan katarağını güzelce temizletse hem gözü daha fazla ihtiyarlamamış oluyor, korneasının yanma riski az oluyor, hem de katarak daha yumuşak, daha düşük lazer gücüyle katarak temizlenebiliyor. O yüzden her işin bir zamanı var diyoruz ya her şeyde. Vakti, doğru vakit, doğru zamanlama. Katarak ameliyatında da hakikaten zamanlama çok önemli. Fazla geciktirmemek lazım. Ee, diğer bir önemli faktör de katarak ameliyatında enfeksiyon. Bakın çok e, e, her ameliyatı mesela olabiliriz. Apandisit, işte birçok hastanede olabiliriz. Ya da safra kesesi ameliyatı. Her ameliyatın tabii kendine göre riskleri var illaki. Ancak katarak ameliyatı biraz daha farklıdır. Şimdi mesela bir safra kesesi ameliyatında bir enfeksiyon olduğu zaman bu bölgede bir ağrı olabilir. İşte doktor tekrar hekim ameliyathaneye tekrar girip iltihabı temizleyebilir. Çeşitli antibiyotikler kullanarak damar yoluyla falan tedavi edebilir. Ama gözümüz biraz daha farklı. Yani göz içi enfeksiyon olduğu zaman gözümüz bir besi yeri gibi. İçerisinde damar vesaire yok. Hepimiz böyle kurban keserken görmüşüzdür. Hayvanın gözünü kestiğin zaman içinden böyle şeffaf sümük gibi <coughs> bir vitreous denen jel akıyor. Damarsız, böyle kansız bir doku. Yani bir besi yeri, içerisine bakteri girdiği zaman sen istediğin kadar damar yolundan ilaç ver, ağızdan antibiyotik ver. Onun içine işlemesi çok zor. O yüzden katarak ameliyatı <coughs> enfeksiyon olduğu zaman körlüğe gider yüzde ellisi. Yani ameliyattan sonra ağır endoftalmi denilen göz enfeksiyonu olursa çok hızlı bir şekilde körlüğe gider. O yüzden katarak ameliyatlarında mesela <coughs> enfeksiyona çok dikkat etmek lazım.
Ne yapmak lazım? Mesela kendi hastanemizde nasıl? Benim bu çalıştığım Esenler Medipol'de bizim göz masamız ayrıdır mesela. Bizim göz masasında ne apendisit alınır, ne safra kesesi ameliyatı alınır, ne sezeryan alınır mesela. Gözün ayrı bir ameliyat odası vardır. Biz kataraktan başka ameliyatı almıyoruz orada. Özellikle enfeksiyon açısından. Çünkü batın açılan ameliyatlarda işte kişilerin karnı açıldığı zaman, bağırsaklar açıldığı zaman çevreye birazcık enfeksiyon ajanları yayılabilir. Gözde, göz ve ortopedi kıkırdak ameliyatları, o kemik ameliyatlarında da enfeksiyondan çok korkuluyor. İkisi çok önemli. Biz de göz ameliyatlarımız, odamız ayrı. Enfeksiyon olmasın diye Türkiye'nin birçok yerinde de ona uyuluyor yani. Hakikaten ülkemiz sağlık turizmi açısından da, sağlık açısından da. Ben Avrupa'ya da gittim. Yani hastanelerde bir tecrübem de oldu. Hakikaten bizim ülkemiz hekimlerin kalitesi açısından da, sağlık açısından da hakikaten çok ileride. Yani tüm tedaviler en erken dönemde uygulanıyor. Hekimlerin büyük çoğunluğu güncel tedavileri takip ediyorlar. Bu kadar mesela Ruslar, İngilizler, Balkanlardan kişiler geliyor Türkiye'de estetik ameliyat oluyor, burnunu yaptırıyor, gidiyor. Ne İngiliz'i ne İskoçyalısı birkaç tane sorun çıksa inanın bir daha hiç gelmez. Bir kişide sorun olsa elli yüz kişi herkes duyar, arkası kesilir. Ama hakikaten ülkemizin sağlık şeyi, hekim kalitesi çok üstün düzeyde. Çünkü Türkiye'de tıp fakülteleri değil mi? Ö S Y M sınavıyla kazanıyor. Hepsi ilk beş bine on bine giriyor. Sonra uzmanlık sınavına çalışıyor. İşte yüzde birlik dilim, iki yüzde birlik şey. Yani teorik kalitesi çok yüksek. Yani hekimler hakikaten Türkiye'de Türk hekimleri güvenilir. Yani hepimiz sağlam ellerdeyiz diyebiliriz. Şu an için öyle inşallah. Tamam mı? Bu şekilde. Çünkü tüm dünyadan geliyor. Hastanemize de geliyor. Ve hastalardan da tecrübe ediyoruz. İngiltere'ye gittik şöyleydi, Almanya böyleydi. Bizim Almancı gurbetçiler keza öyle. Geliyor hemen her türlü tedavisini yapıyoruz. Akıllı lensini takıp gönderiyoruz. Hakikaten ülkemiz hamdolsun e, sağlık turizmi açısından çok iyi yerlerde. Bence öyle. Sağlık açısından yani hepimizin. E, tekrar konumuza geri dönelim. Çok dağıtmayayım. <coughs> Lensi takıyoruz. En çok yaygın hastalıklardan biri dedik. Bakın katarak böyle görünüyor hanımlar beyler. Sertleşmiş beyaz bir katarak hastanın göz içerisinde. Bu da arka subkapsüler katarak. Katarağı alıyoruz. Yerine bu da normal katarak olmayan mercek. Bakın şeffaf görünüyor. Sarımtırak kahverengi görünmüyor. Oysa katarak nasıl? Burada son evre katarak. Bu hasta hiçbir şey görmez mesela. Sadece el hareketi bir metreden iki metreden parmak sayar. bir iki metreden ötesini fark etmez. Bu son evre katarak bembeyaz olmuş.
Yani katarağı biz bu aşamaya gelmeden yapmak istiyoruz ameliyatını. Çünkü bu aşam bu aşamaya geldiği zaman daha yüksek ultrason kullanıyoruz ve yakıyor gözün için. Yakma şansı artıyor. Şimdi altmış yaşından sonra yüzde doksanı altmış yaşından sonra ama kimi durumlarda mesela astım hastası sürekli kortizon kullanıyor. Ya da diyabetik hasta, şeker hastalığı var. Şekeri yükseliyor, iniyor, düzensiz. Düzensiz şekeri olanlarda, kortizonlu ilaç kullananlarda kırk kırk beş yaşında da oluyor. Ya da gözüne herhangi bir darbe alanlarda mesela yirmi beş otuz yaşında da olabilir. Gözümüzün şu merceği, bu e, gözün içerisinde e, şuradan gösterelim. Bakın şu gözün ka- kapsülün içerisinde fibriller var, çok küçük. Aslında gözden ayrı bir doku bu. Şeffaf, renksiz, kırma gücü olan kolajenden oluşuyor. Yani bağ dokusunu oluşturan kolajen liflerden oluşuyor ama şeffaf. Bunların dizilimi falan çok muazzam. Herhangi bir mesela darbe aldığın zaman şu kapsülde hanımefendi bir darbe aldığımız zaman da mesela buradan da su girerse bu beyazlaşır tekrar. Nasıl böyle çatladığı zaman bir buz parçası bembeyaz oluyor ya, aynı o şekilde. Şu kapsül zedelendiği zaman da erken katarak olabilir. Yani darbeye bağlı olabilir. Şeker hastalarında düzensiz şeker, şekeri üç yüz dört yüze çıkıyor, iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Şeker inip çıktıkça lens şişiyor, gevşiyor, şişiyor, gevşiyor. O da katarağı hızlandırıyor. Diğer bir durumda kortizonlu ilaç kullanımı. Kortizonlu kullananlarda, kortizonlu ilaç kullananlarda arka subkapsüler katarak dediğimiz arkada gelişen katarağı çok yaygın görüyoruz. Ama istisnai durumlar bunlar. Çoğunlukla katarak hastaları senil katarak dediğimiz yaşlanma katarağı en yaygın olan şekli. Çok su içmeyle yok. Pek alakası yok. Yani çok su içmek genel olarak vücut için sağlıklı. Belki eser miktarda gözümüz için de faydası vardır da. Bize hep tıp fakültesinde şey anlattı. Su en iyi detoksifikatördür. Yani vücutta ilaç içiyoruz, başka toksik maddeler alıyoruz gıdalarla vesaire. Vücudumuzdaki toksinler en güzel suyla atılır. Çok su açar, içtiğimiz zaman tabii yıkıyor yani. Böbreklerden idrarla vücudumuzu bir nevi yıkıyoruz. Ne dedim? Su en iyi detoksifikatördür. Çok su içmek güzel bir şey ama aşırı içmek de güzel bir şey değil. Tabii yani illa günde bir iki litre kadar içmek lazım. Yazın belki biraz daha fazla. Heh, katarakla göz kuruluğunun çok alakası yok. Göz kuruluğu evet. Ee, yanma göz kuruluğundan da olabilir ama kataraktan olmaz. Katarakta herhangi bir bulgu vermez katarak hastalığı. Sisli görme yapar. Dumanlı görme, sisli görüyorum der. Hastanın en tipik şikayeti. Herhangi bir dumanlı, sisli görme dışında katarak bulgu vermez. Biraz da bazen belki ışıklar, ışıklar saçıldığı için biraz baş ağrısı da olabilir. Onun dışında ama yanma, batma, sulanma, kızarıklık, ağrı vesaire yapmaz kesinlikle, tamam mı? Sadece görmeyi etkiler. Gözlerde yanma özellikle elli yaş üstü bayanlarda menopozdan sonra oluyor. Menopozdan sonra gözyaşları e, He, he, hepimizin gözünde üst dış tarafta kocaman lakrimal bezler var. Her iki gözde. Lakrimal bezler çalışmasını yavaşladığı zaman, göz salgısının kalitesi bozulduğu zaman gözümüzün ön tarafındaki gözyaşı film tabakası, şöyle yandan baktığımız zaman parlak bir şekilde göz üzerinde incecik işte on mikron on beş mikron kalınlığında gözyaşı film tabakası var. Hatta o film tabakasının da birçok komponenti var. Yağ komponenti, su komponenti diye. Bunun elli yaşından sonra özellikle bayanlarda olur göz kuruluğu. Kalitesi bozuluyor. Göz, yani film tabakası düzenli bir şekilde dağılmadan gözün ön tarafında kalamıyor. Buharlaşıp uçuyor, kuruyor. Kurumayla e, diyeceksiniz ne alakası var? Kuruma olduğu zaman sulanma da çok oluyor hastalarda. Hasta diyor ki bende kuruluk var madem de nasıl kuruluk var diyor. Benim de gözüm çok sulanıyor diyor. Rüzgara çıktığı zaman falan su akıyor. Bende kuruluk yok diyor. Sulanıyor ama kalitesiz bir gözyaşı. Yani o e, çok çok sulanıyor. Vücut onu kompanze etmeye çalışıyor. Ama yeterli kalitede içindeki yağ falan yeterli kadar olmadığı için kalıcı bir kuruluk sağlamıyor. Hemen akıyor gidiyor, akıyor gidiyor, öyle söyleyelim, tamam mı? Göz kuruluğunda çok aşırı göz kuruluklarında mesela önceki yıllarda ben Vakıf Kulübü Hastanesi'nde çalıştım iki bin beşte iki bin onlu yıllarda. O zamanlar e, punktuma tıkaç koyuyorduk. Punktum tıkacı dediğimiz gözyaşları göz altlarımızdan, alt göz kapaklarımızdan genzimize aktığı için oraya bir tıkaç koyup gözyaşını e, akmasını engelliyorduk. Ama çok fazla tercih edilmiyor. Artık kullanmıyoruz. Biraz daha farklı ilaçlar çıktı. Onları altı ay, bir yıl, iki yıl kullandığımız zaman daha etkili oluyor göz kuruluğu tedavisinde. Göz kuruluğu ama hastanın, bir saniye, e, hastanın gözüne kalıcı zarar vermez. Yani herhangi bir görme kaybı vesaire olmaz. Sadece günlük konforunu bozar. Görmeyi bulanıklaştırır, ağrı yapar, rahatsız eder, huzursuz eder biraz. Katarakta e, söyledim, en çok sebebi yaşlanma. Yaşlanmaya bağlı göz merceğinin, şurada da biraz önce gösterdim. Normalde göz merceğinin yaşlanmaya bağlı saydamlığını yitirmesinden dolayı oluşuyor. Normalde şeffaf, su gibi görünen göz merceği buz gibi oluyor, yani beyazlaşıyor. Beyazlaştığı zaman ışınların tamamını geçirmez oluyor. Hasta sisli dumanlı görmeye başlıyor. Bundan kaynaklanıyor. Şimdi e, insan gözü, normalde bu resimdekini anlatalım. Akomodasyon, uyum dediğimiz mekanizma var insanlarda. kırk yaşından sonra bu uyum zayıfladığı için yakın gözlü ihtiyacı duyuyoruz. Değil mi? O neden oluyor? İnsan göz merceği normalde uzaktan gelen e, ışıklar, paralel ışıkları bir noktada topluyor. Peki yakından gelenleri toplaması için daha çok kasılması lazım. Bakın siliyer kas kasılmış. Şurada incecik kaslar var. Üç, gözümüzün lensini disk şeklinde düşünürsek iplik gibi böyle incecik böyle asılı. Bu disk böyle asılı üç yüz altmış derece boyunca siliyer kaslar ve zonüllerle gözümüz asılı göz merceği.
Biz yakın bir şeye bakarken normalde demin ne dedim? İnsan gözünün ortalama kırıcılığı yirmi dioptri dedim değil mi? Yakın okurken siliyer kas kasılıyor, kişi bir şey okumaya başlıyor. Normalde yirmi dioptri olsun. yirmi, yirmi bir, yirmi iki herkesinki farklı, tamam mı? yirmi yirmi bir numara olan göz merceği okurken bakın kaslar kasılmış, kalınlığını arttırmış. Normalde ince, gücünü arttırmış göz merceği. Yani yirmi bir, yirmi, yirmi, yirmi birden yirmi beşe çıkarmış. Niye? Yakından gelen ışınlar daha geriye gitmeye meyilli. Uzaktan gelen paralel ışınları toplamak kolay. Ama saçılarak gelen ışınları toplamak için daha fazla güç vermen lazım. O yüzden ne yapıyor? Siliyer kas kasılmış, zonüller gevşemiş, lens şu anda gücünü yirmi beşe çıkarmış örneğin, tamam mı? Heh, şiştiği zaman daha yakını görüyor. İşte bu şişme, gücünü arttırma, akomodasyon, uyum bozuluyor. kırk yaşından sonra biz insanlara yakın gözlüğü veriyoruz. kırk beş yaşında bir yirmi beş veriyoruz ortalama. elli yaşına geldiği zaman artı iki. Giderek bunun bu esnekliği zayıflıyor. Mesela yirmiden yirmi beşe çıkaramıyor. kırk beş yaşına geldiği zaman yirmiden yirmi dörde çıkarıyor. O bir numara yakın gözlüğünü biz veriyoruz. elli beş yaşına geldiği zaman yirmiden sadece yirmi bire yirmi ikiye çıkarıyor. Artı iki numara yakın gözlüğünü biz veriyoruz, tamam mı? Bunu niye söyledim diyeceksiniz yakın gözlüğüyle alakalı. Bunu şunun için söyledim. En son yıllarda çıkan <coughs> göz içi lensleri. Normalde biz gözü katarağı temizledikten sonra bu merceğe koyuyoruz. Bu, bu tek odaklı bir mercek. Monofokal mercek. Elimizde de görüntüsü ufacık. Parmağımızın ucunda. Yani büyüklüğünü görün diye koydum ben bunu. Ufacık göz merceğini katarağı aldıktan sonra biz bunu gözün içine yerleştiriyoruz. Tabii bu kişiye özel. yirmi numara, yirmi elli numara, yirmi üç elli numara, yirmi altı elli numara, otuz numara, otuz beş numara, her numara var. Kişiye göre değişiyor. İşte bu ışıkları topluyor göz merceğini. Kalıcı tabii ölene kadar gözünde kalır. Bu elli altmış yıl dayanır. Ee, ama şimdi bunun mesela demin ne dedim? Bunu taktığımız zaman hastaya, hasta yakında biraz zorlanır. Yakın için ayrı gözlük takması gerekir. Dedim hepimizin gözündeki merceğin, şu resimden gördük. Kasılma gevşeme özelliği var değil mi? Uzağa bakarken az kırıyor göz merceği. Gençlerde kırk yaş altında katarağı olmayan insanlarda. Yakına bakarken gücünü arttırıyor. Peki bizim yapay lenslerin kasılma gevşeme özelliği var mı? Resmini de gördük. Yok. Dümdüz lens. Silikon materyalden oluşmuş değil mi? Öyle bir özelliği yok. Bunu taktığınız zaman sadece uzağa görüyor hasta. Tamam mı? Ama bu akıllı lenslerinden son on yıldır, yedi sekiz yıldır çıkan teknolojiyle lensler böyle artık halka halka olmuş.
Şuradan mesela ortasından gelenler en kalın yerini ortaya koymuşlar örneğin. Orası yirmi beş numara kırıyor, kırıyor lensin. Kenarları yirmi üç kırıyor. En kenarlar yirmi kırıyor. Kenardan gelen ışıklarla uzağa görüyor kişi. Ortadan gelenlerle yakını görüyor. Ayrıyeten yakın gözlüğü takmıyor. Ama bu e, tabii güzel bir şey ama her şey bu kadar güllük gülistanlık değil. Herkese uygun olmuyor. Mesela kişide göz tansiyonu varsa, sarı nokta hastalığı varsa, korneasında, retinasında lekelenme falan varsa ışıklardaki saçılma bunda daha fazla olur. Hasta memnun kalmaz. O yüzden herkese uygun değil. Ama uygun vakalarda yakın gözlüğü ihtiyacı olmaz akıllı lens taktığımız zaman. Şurada ise yakın gözlüğü takması gerekir. Tamam mı hastaların? Biz genellikle tek odaklı takarken bile mesela bir gözüne yirmi takıyoruz. Sıfır numara yapıyoruz uzağı iyi görsün diye. Ben diğer gözüne yirmi bir falan takıyorum. Biraz daha yüksek takıyorum. O gözünü sıfır yetmiş beş miyop yaptığım zaman yakını daha iyi görüyor. Çok gözlük ihtiyacı olmuyor. Ha, göz çizme gözlükten kurtulmak için yapılıyor. Genellikle yirmi kırk yaş arasındakilere yapılıyor. Yani sıfır elli sıfır yetmiş beşi çizmiyoruz. Lazer yapmaya değmez diye. Özellikle iki numara, üç numara, dört numara, beş numara göz bozukluğu olanlarda, gençlerde kornea işlemi yapıyoruz. Bakın çizme işlemi hanımefendi, şuradan göstereyim. Şuraya uygulanıyor. Şimdi gözümüzü, gözümüz e, tüm ışınları, bu da insan gözü, yataydan bir kesit almışız. Uzaktan gelen ışınlar şurada retinada toplanacak. Retina buraya denk geliyor değil mi? Gözümüzün iki tane kırıcı merceği var. Bir hep anlattığım deminden beri katarak gelişen göz içi lensi. Tamam mı? Asıl en çok bunun gücü ortalama ne dedim demin? yirmi numara gözlük camı kadar, yirmi dioptri kadar dedim değil mi? Kağıttaki yaktığımız mercek gibi. Ama insan gözünün toplam kırıcılığı ortalama altmış iki altmış üç numara. iki buçuk santimetrede en uzaktan gelen ışınları topluyorsunuz çünkü gözün arkasında. Asıl kırma yeri şu kornea dediğimiz yapı. Buranın kırma gücü ise ortalama kırk iki kırk üç numara gözlük camı gücünde. Tamam mı? Biz katarak ameliyatında buraya bir şey yapmıyoruz. Burası duruyor. Bunu alıp yapay lens takıyoruz yirmi numara. Bu şekilde bitiriyoruz, tamam mı? Çizme işleminde ise gözün içine girmiyoruz. yirmi kırk yaş arası hastalara olur çizme. Kornea mesela diyelim kornea kırıcılığı kırk üç ya. Hasta üç numara miyop diyelim ortalama. Onu lazerle şu ortadan düzleştiriyoruz. Yakıyoruz yani şurayı. Onu kırk üçü kırka düşürüp üç numarayı sıfıra indiriyoruz. O biraz daha farklı yani. Yani kırk yaş üstünde çizme olmaz. Çünkü çizme uzağa düzeltir. kırk yaş üstündeki insanlarda yakın gözlü problemi olduğu için akıllı lens ya da katarak gibi normal mercek takmak daha avantajlı. Çok fazla e, her yakın okurken çok fazla kırktan sonra yakın gözlüğüne çok alıştırmamakta fayda var.
Yani kırk iki kırk üç yaşında, kırk beş yaşındaki biri e, her yakın, ben mesela gözlük verdiğim zaman özellikle kırk beş, kırk üç, kırk beş yaşındakilere gözlüksüz de okumaya çalış diyorum. O gözünün o kasılması vardı ya, gözün kasılmaya, gevşemeye hala idman yapsın, çok tembelleşmesin. Ama kişi eğer her seferinde ben gözlük takayım, çıkarayım derse bu sefer çok tembelleşir. Yani yakın gözünü aslında ne kadar az kullanırsak o kadar iyi. Baş ağrısı olmuyorsa öyle. Yani maksimum mesela yakın gözlükleri artı bir numaradan başlıyor. Uzakları sıfır olanlar için söylüyorum. Artı bir numaradan en fazla artı iki yirmi beşe iki buçuğa kadar. Daha da kalınlaşmaz. elli elli beşten sonra hep aynı kalır, evet. kırk iki kırk üçte birdi, elli iki elli üçte iki oldu. Ama altmışta yine iki yirmi beş iki buçuk. altmıştan sonra değişmez fazla. Tamam mı? Ha, yani lens zaten artık tamamen e, gücünü kaybetmiş oluyor. altmıştan sonra daha fazla kaybetmiyor. altmıştan sonra biraz e, daha değişebilir. Şöyle değişir. İnsan yaşlandıkça ufalıyor ya. Gözün de ön arka uzunluğu da azalıyor. Kamburlaşıyor, boyu kısalıyor. Göz de kısalınca o da hipermetropa kayıyor. Uzak da hipermetropa kaydığı için yakın yükseliyor yani. Çok az ama o ihmal edilebilir. O kadar fazla değil. Mesela ben de göz doktoruyum ama çok lazer yapıyorum. Kendim de gözlüklü geziyorum. Neden sen takmıyorsun diyeceksin. Yok, şeyden alakalı. Yani sıfır yetmiş beş numaraya lazer yapmıyoruz şahsen. Benim numaram sıfır elli sıfır yetmiş beş. Yani lazer yapıp gözü bir, bir girişimde bulunacaksak ona değmesi lazım. sıfır yetmiş beş bir numara, bir yirmi beş numara. Bunlar hakikaten lazer yapmıyoruz. Yani sıfır elliye falan yapmıyoruz. Kendi numaram da sıfır yetmiş beş olduğu için o yüzden yapmadım. Heh. Ama iki numaradan fazlaysa numara mesela, ikiden iki buçuktan fazlaysa mesela ben şimdi normalde yolda yürürüm, dışarıda da gezerim. Sadece burada anlatıyorum diye takıyorum numara az olduğu için. Ama iki, iki buçuktan fazlaysa numaram iki metreden ötesini göremem yani, tamam mı? Gözlüğe daha çok muhtaç oluyorum. Onlara lazer öneriyoruz. Genelde göz hekimlerinden hiç lazer yapmayanlar öyle çok şey yapıyorlar. Ama uygun hastalar çok mutlu oluyorlar. Ben şimdiye kadar neden lazer olmadım? Neden e, lazer yapamadım? Bu kadar lens taktım, lens çıkardım, gece tak, sabah çıkar, gözlük tak. Yani uygun hastalarda, herkes için değil ama. Yani kimisine uygun değil. Göz kuruluğu varsa, gözün kalınlığı uygun değilse, numara çok yüksekse ya da düşükse bunlara yapmıyoruz zaten. Ama uygun hastalar <coughs> mesela beş numara, dört buçuk numara miyop hastalar aşırı memnun kalırlar lazerden. Ya niye o kadar kalın gözlükle? Bir de şimdi dört beş numaradan sonra e, gözlüklerin büyütme küçültme etkisi oluyor. Hem hipermetrop camlarda artı beşten sonra hem de miyop camlarda eksi dörtten sonra yani gözünü mesela miyop cam uzaylı gibi yapıyor. Küçük küçük gösteriyor gözlerini.
Hipermetrop cam, he, sizinkiler için demedim de genel olarak aşırı yüksekler için diyorum. Mesela dört beşten yüksek hipermetrop cam gözleri kocaman kocaman yapıyor. Tamam mı? Yani onların bir kozmetik açıdan da hasta için şeyi var. Yani uygun hastalarda yaptığına değmesi lazım. Yani ufak bir, bir buçuğu ellemiyoruz, Allah var. Yani tamam değmez diyoruz. Yani sen böyle arada bir gözlük tak, araba sürerken tak, televizyon seyrederken tak. Diğer zamanlar takma diyoruz. Ama çok muhtaçsa gözlüğe, iki, iki buçuktan fazlaysa ve testler de uygun çıkarsa lazerden mutlu olan hasta çok fazla. Kuruluğun o Restasis tarzı ilaçlar var ya, Restasis, Depores, siklosporin tarzı. Onları kullandığımız zaman aslında onların e, tedavi edici etkisi de oluyor. iki üç yıl kullandığımız zaman temelli kesebilirsiniz beş on sene kadar. Yani tek odaklı lensler tek noktaya topluyor. Demek ki söyledim, halka halka akıllı lens denilen lensler, bakın bir iki tane odak var. Uzaktan gelenler, yakından gelenler hepsini topluyor. Bu şekilde. Katarak cihazımız, e, probu gözün içine sokarak katarağı yapıyoruz. yirmi dakika sürüyor aşağı yukarı. Anestezi lokal damla, e, damlattıktan sonra e, lokal anesteziyle uyguluyoruz. Herhangi bir e, uyutma vesaire yok. Bu da işte ameliyathane. Ekranlardan bakarak bu şekilde yapıyoruz. Evet. Katarakla ilgili benim söyleyeceklerim bunlar.